Kurban Bayramı tatilini uzatanlar bugün yollara dökülecek. Özel araç yerine otobüs tercih edenler içinse iyi bir haberimiz var. Bir ara kontrolden çıkan fiyatlara bakanlık dur dedi ve birazdan ayrıntılarını aktaracağımız tavan fiyat uygulaması için sıkı denetim de uygulanacak ve 3 ay boyunca o tavan fiyatı delenlere çok ciddi cezalar verilecek.
Bilet fiyatları nasıl sizce?
Yani biraz pahalı ya. Gelirken 60'a geldim, şimdi 80'e dönüyorum.
Fahiş fiyat yazan yok. Fiyatlar gayet uygun.
Çok yüksek. 130 TL söylediler. Sanırım geçen sene 80 miydi, 60 miydi o civarlardı.
Yolcu fiyat yüksek, firma normal diyor ama aslında yolcular haklı. Çünkü daha önce pandemi nedeniyle yarı kapasiteyle çalışıldığı için bilet fiyatları yükselmiş ama 1 Temmuz'da tam kapasiteye geçilmesine rağmen fiyatlar eski haline dönmemişti. Devreye bakanlık girdi, yüksek fiyat uygulamasına dur dedi.
Yo, alakası yok. Normal şu an.
Kayseri'ye.
Ne kadara gidiyorsunuz Ankara'dan Kayseri'ye?
50 lira.
Giderken gelirken aynı fiyata mı?
Yok, dönüş 80.
Belli bir ücret olmalı. Hani uçakla yarışıyor neredeyse bazı firmalar.
Tavan fiyatlar mesafeye göre uygulanacak. Bilet fiyatları 101 ila 105 kilometrede en fazla 84 lira, 351 ila 450 kilometrede 144 lira.
Örneğin 450 kilometre olan Ankara-İstanbul arası tavan fiyata göre bilet fiyatı en fazla 144 lira olabilecek.
651 ila 700 kilometre mesafelerde ise en fazla 174 lira olacak.
Ben şimdi Van'dan geldim. Oradan otobüsle buraya gelsem hemen hemen aynı fiyat oluyor.
Sakarya'dan Kayseri'ye bilet alamadım. Aktarma yapmak zorundaydım. Aktarma yapınca garip bir şekilde daha da uygun bir fiyata bilet buldum.
Bu fiyatlar sadece otobüs biletleri için geçerli ve 3 ay süreyle uygulanacak. Eğer firmalar belirlenen rakamların üzerinde fiyatla bilet satacak olursa ciddi cezalarla karşı karşıya kalacaklar.
Tavan fiyatı uygulaması şu anda yanlış olan bir uygulama.
Gerekli bir şey. Bizim insanlarımız fırsatçı çünkü. Her zaman sıkışık günleri değerlendirirler.
Tavan fiyat uygulaması gayet düşük. Otobüsçüye tamamen zarar verecek bir şey. Maliyetler çok yüksek.